Arkadaşlar şu anda bir galiba bana kafa tutan takipçilerimle kapışıyorum. Onun şeyleri eşitiz gibi. Defansım ondan daha iyi. Hadi bakalım kim yenecek. <laughs> Ay çok heyecanlı. Aha, ooo güzel. Bilal diye bir adam çocuk işte. Bana dedi gel vs atak. Hadi umarım bismillah oynayabiliriz. Kimde? Aa, skin top onda başladı. Ha, salak. Hadi. Ananı sikeyim. Ah. Oy, ıskaladı güzel. Abi gönder bana bir topu, tamam mı? Her şey kontrolüm altında çok. Her şey. Ama her şey bu maç berabere bitsin. O bana yeter. Kim hadi. Oğlum bir tane kasıyor ya. Haksızlık var. Ha. Ananı sikeyim. Aa, kurtardı. Ey. Hadi bakalım. Ha. Aa, bu sefer de çıktı. Şu an bana kafa tuttu takipçim işte. Onu ağlatacağım biraz. Şimdi dur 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 dur. Birader. Paslaşamıyoruz ki doğru düzgün. <laughs> Abi. Ay tuttu ya. Oğlum adam hadi lan. Ha. Ay.
Hadi. Heh. Evet. Hayır, çok kötü. Devre arası. Hadi bakalım. Evet, umarım yenebilirim takipçimi. Şu an internet düzeldi gitti. Düzeliyor gidiyor. Düzeliyor gidiyor ya. Önde başladı, harika bir şey. Baba görüyor musun? Görüyor musun? Çocuğu görüyor musun? Adamı. Baş koş geride at çabuk. Tabi tutar öyle atarsan. Ay. Hayır hayır hayır. Aha, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Aha. Offside. Ha işte bu kadar güzel. Aha. Aslında şu an ben atacağım. Al kanka. Şöyle. At top, ver topu. Al gülüm. Ver gülüm ha. Aha. Bir şey soracağım. İnternet def değil lan. Ay he, gol olmadı. Hadi gol atış, gol atma zamanı gelmedi mi sizce? Hadi biraz gol atalım. Oga hemen dalmayacağım ha. Defansın ondan daha iyi olması lazım ya. Ay. Ne oldu daha demin? Hiçbir şey anlamadım bu arada. <laughs> Lan sürekli ha. Ver topu bana. At topu. Al. Alma. Alma. Hayır hayır ya. Evet. Hadi. Aa. Ah. Aa. Ya. Tuttu lan. Tutmasaydı keşke. Bu be, umarım atarım. El var ama. El var, el var, el var, el var.
Galatasaray PSG maçı. Ne oldu lan daha demin maç sonu? Biz galiba uzatmalara gireceğiz. Bitti mi lan maç? Ah be. Güzel bir maçtı ama berabere bitti maalesef. Evet arkadaşlar. Bak. Gene gel maç yapalım diyor. Hadi bakalım maç yapalım. Bu kadar çok istiyorsunuz madem. Hadi. Bakalım hadi bu sefer yeneceğimize inanıyorum. İlk top onda başladı. Bu sefer bende başlasın. İnternet kötü ama. Bak top onda bu niye başlıyor ya? İnternet. İnternet kasıyor. Bak yine Cihan. Topu kaptırdık. Ne oldu lan daha demin? At. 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 Aa. Bak offside maalesef ama. Şuna gönderebilir miyim topu? Gönderemezmişim. Aha baba. O oyuncuya gitseydi. Hadi Bremer. Hayır. 1-0 olamaz. Ya. Kaybettim ya. Olamaz, kaybediyoruz. Bakın bakın. İ S. Ha bize top başladı. Ya amacımız topu kaptırmamalı. Bu adamın hayvan gibi kızı var ya.
Baba. Ay, salak. Ver şunu. At. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Aha, tövbe estağfirullah. İnternet kasınca ben daha mı oynuyorum lan yoksa? Kayacağım sana. Hayır. Ananı avrat, tövbe estağfirullah. Defansif dedin, hani defansif var. Atak, hadi atak yapalım. Arkadaşlar ya bugün hiç güzel gitmiyor. 2-1 bitirmeliyiz bu maçı. Ha, pas taktiği. Arkadaşlar galiba yeniliyorum. Evet, hadi. Ha, benim suçum değil ki. Benim suçum değil. Benim suçum değil. Ya çıksana önümden. Vermem ki. Vermem ağla. Salak gerizekalı seni. Arkadaşlar küfür ediyorum ama videoda olduğumu hatırlamalıyım. Ay bu gene topu tutuyor ya. Çok sinirlendim şu anda var ya. Aşırı sinirlendim. Adamı kucağına gönderdik bu arada. Şu tabi bir dahaki sefere seni yeneceğim lan. Bir dahaki sefere seni yeneceğim. Bekle sen.
Bir dahaki sefere seni yeneceğim. Ha. Aha dur. Hayır. 3-0. Ya aga. Arkadaşlar çok kötü bir durum. Tek şansım kaldı. 3-1. İlla benim bir gol atmam gerekli. <laughs> Ne oluyor? Ver şu topu geri zekalı. Atsana mal. Ha. Allah'ım. Evet. Ve kaybettik maalesef. Ama seni bir dahaki sefere yeneceğim, merak etme lan. Bir dahaki sefere yeneceğim. Bir dahaki sefer 3-2 3 kaç kaç. Seni yeneceğim işte. 3-0 seni yeneceğim. Göreceksin. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Lan görüş.